Okay, it's time is it. Hepinizin bunu özlediğini biliyorum. Ve evet, yapacağım. Lütfen korkmayın. Bunu uzun zamandır yapmadığımı biliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir video evet. Bu giriş yapmayalı uzun zaman olmuştu. Goslan neyse. <clears throat> um, odamda biraz baskın var. <laughs> Neden baskın var sormayın, tamam mı? Ee, kuzen baskını. Sadece öyle diyebilirim. Kuzen baskını. Bu videoda e, yepyeni bir seriye başlıyorum. E, ülkemizde olmayan uygulamaları, oyunları vesaireleri test ettiğimiz bir e, video serisi. Bu arada evet, geri döndüm. Hepinizin böyle şey yaptığını biliyorum. Ee, sevindiğini, bir artık içinde mutlulukta olduğunu biliyorum. Uzun zamandır yoktum biliyorum ama bomba gibi içeriklerle geri döndüm. Ee, bugün Cartoon Network App deniyoruz. Ee, ülkemizde yoktu. Bakalım. Ee, Cartoon Network'ün yeni açılışıyla bir girdi. Yükleme ekranı da modern biraz. Eller yukarı. Cartoon Network'ü izleyebilirsin ama işte şey kabul et şey diyor. Kabul ettim, tamam. Okey.
You're on Cartoon Network and introducing Cartoonito, new shows for preschoolers.
Cartoon Network ve Cartoonito. Okul öncesi şovları.
What do you want to watch?
Ne izlemek istersin?
Tap the shows you like and let's get started.
Ee, istediğin şovları hemen başlayalım. Ee, burada Cartoonito var. Okul öncesi şovları ve Craig'in krallığını şey yapmışlar. Ee, buraya Amerika'da ee, e, buraya bir okul öncesi şovu gibisinden bir şey yapmışlar. Bizim Türkiye'de Cartoonito'da yok. Yani Cartoonito neyse ya, Cartoon Network'ün ne kadar boktan olduğu hakkında bir konuşma yapmayacağım. Ee, şimdi Cartoon Network'te e, hangi dizileri sevdiğim konusu. Abi ne anlatıyorum? Zaten hepiniz bunun e, videolarımdan ne olduğunu bilmeniz gerekiyor yani. Ee, Elma ve Soğan. Aa, hayır tabii ki. Steven Universe ve Future. Start watching. Senin için yeni.
Here's what's new for you. Every time you open the app, you'll get the latest episodes of your favorite shows.
İşte senin için yeni. Ee, sevdiğin, e, en sevdiğin favori dizilerinden e, izle diyor. Bir dakika, bu ne lan? Abi bize oyunu attı. Bir oyunu attı bize. Abi uygulama içi oyunda mı oynuyor? Abi bir şey Bu oyun yeni değil ki lan. Bir dakika, biraz sesini kısacağım. Bu oyun yeni değil ki. Bir dakika, bu oyun yeni değil bu arada. Bu oyun yeni değil. Bu oyun eski. Ben bu oyunu biliyorum. Hadi birazcık ee, yani bunu videoya koyacağım bu arada. Ciddi bir beğeni diye. Yani sen sussan iyi edersin. Ha. Oh. Bu arada ciddiyim, her şey duyulacak. Okay, here we go. Bu arada neden Starfire seçtim? Allah benim belamı vermesin. Okey. Tamam reis. Okey. Oy tamam okey.
Bayılıyorum zaten ya. Sal beni geçeyim hadi. Okey, al bakayım. Şlak. Önce bir eğitim veriyor tabi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şlak şlak şlak. Yeni dalga. Şlak. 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 Ya basit bunlar benim için ya. Şöyle açıyorum şunu. Dur, herkes bir gelsin, bir combo. Starfire. Bu arada bu oyun Starfire'la ekranı çalışmayı bilmiyorum. Herkesi böyle komboluyor. Okey. Hop. Oh. Çak. Şlak. Gel bakalım. Şlak. Şlak. Bak. Şlak. Ya tamam ya, biz buraya niçin geldik, ne yapıyoruz? <coughs> New game. Bu arada bir şey diyeyim, yemin ederim. Bütün şovlar desem. Bu arada müzik güzel oldu, teşekkürler. Burada Cartoon Network falan var. Dediğim gibi filmler var. Burada. Falan. Unlocked episodes. Bu ne demek bilmiyorum. Bilgisayarımdan sesler geliyor lan. Neyse. Adventure Time var. Ivanhoe var. Şey. Steven Universe Future falan var. Ben Steven Universe'e gireyim bakayım. What the ah mı? Steven Morris. Steven, Steven Morris diyoruz. Sezon üç. Login to ne? Sezon iki. Watch a Pyro. Watch a Pyro. Oğlum bir şey diyeceğim, bunlar unlocked. Ha, bunlar hep kilitli. Diyor ki giriş yap. Bunları öyle diyor. E bunların kilidi açık ya mal. Bir dakika ya, ben error diyor. Error? Bir dakika, ben bir login yapayım. Aboneliğiniz yok. Niye kullansın oğlum? Login. Login. Ee, abi hiçbir şey izleyemiyorum. E tamam reis de. Bir şey başka bir şey eklesem. Mesela Teen Titans. Aa dur, hayır. Teen Titans Go Gumball falan eklesem. New for you. Ha. Um, okey tamam. Gumball bir menü. The Shining. Abi arkadaki müzikler çok cringe. Gumball'dan Styles. Adam Piling falan. Yani kısaca böyle bana bir error verdi. Umarım size vermez. Ben bir oğlum. What do you oğlum that's great. Rate us. Size o kadar kötü bir yorum yazacağım ki. Ne demek lan benim uygulama şeyimi şey yapar. Aa, internetim çok yavaş. Çok